Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ekranda görüldüğü üzere iki orkidenin budama zamanı geldi. Budama zamanı çiçekleri dökülen orkidenin kendini yenilemesi için yapılan bir işlemdir. Görmüş olduğunuz bu orkidemin çiçekleri yeni döküldü. Yani budama işlemi yapılmalı. Şimdi diğer orkidemi inceliyorum. Görmüş olduğunuz gibi sağdaki dalın üst kısmında kızarmalar başlamış ve aşağıya doğru ilerlemekte. Bunun sebebi orkidenin dalını yenilemek istiyor olabilir. Yani orkide bu daldan yeni bir çiçek vermeme kararı almış olabilir. Sararma ve kuruma tamamen veya belli bir kısma kadar olduktan sonra durabilir. Orkidelerimizi bu şekilde birkaç günde bir dış saksısından çıkararak kontrol etmeliyiz. Kök, yaprak, dal ve çiçekler sağlık durumları hakkında öngörü oluşmasında önemli yere sahiptirler. Eşsiz güzellikte olan orkidelerimizin bakımı sürekli durumlarını analiz ederek yapılması gerekir. Yaptığımız analizler sonucunda doğru müdahalelerle güzel gelişim göstermesini sağlayabiliriz. Zaten değişiklikleri göz aşinasından dolayı rahatlıkla fark edebilirsiniz. Ben de bu şekilde orkidelerimi kontrol ederek bakımlarını sürdürmekteyim. Verdiğiniz bakımın ve emeğin karşılığını alacağınızdan şüpheniz olmasın. Şu an kontrol etmekteyim. Biraz sonra yapılması gerekenleri yapacağım. Şimdi kurdalesini çıkartarak başlıyorum.
Kızaran ve kuruyan kısmı görüyorsunuz. O bölümü bu şekilde makas ile kesiyorum. Sizler de böylelikle orkidelerinizde kuruyan sararan dalları bekletmeden kesmelisiniz. Gereksiz yük ve enerji harcamasının önüne geçmiş olacaksınız. Şimdi diğer orkideme geçiyorum. Yeni çiçeklerini döktü. Herhangi bir sararma, kuruma yok ancak yeniden uyanması ve çiçeklenmesi adına budama işlemini yapmalıyım. Dalın en üst kısmından elimizle kontrol ettiğimizde aktif olan ilk boğumun hemen üzerinden bu şekilde budamasını yapıyoruz. Bugünkü videoda vurgulamak istediğim konu iki ayrı sebepten dal budamasını yaptım. Orkidelerin birinin dalında kuruma varken diğerinde sadece çiçeklerini dökmesiyle gerekli olan budamasını yapmamız gerekliydi. Ve yapılması gereken işlemleri yaptım. Umarım faydalı olmuştur. Sizler de gelişmelerden, yeni bilgi ve videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.